Merhabalar arkadaşlar. Osmanlı Türkçesi bir dersinden kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bölüm altıda kalmıştık. Bir video çekmiştik. Bugün bölüm altı için ikinci videoyu çekiyoruz. Arapça kelimelerin veznine geldik. Arapça kelimelerin veznini bulabilmek için öncelikle yapmamız gereken şey Osmanlı Türkçesi ile verilmiş olan kelimeyi ne yapmak? Günümüz alfabesine çevirmek. O zaman bir örnekle bunu çok iyi bir şekilde açıklayabiliriz. Kelimemiz ne olsun? Kelimemiz ne olsun? Şöyle bir kelime yazmış olalım. Ha, kim? Hakim diye bir kelime yazmış olalım. Böyle bir kelime bulduk. Bu kelimeyi önce ne yapıyoruz? Günümüz alfabesine çeviriyoruz. Günümüz alfabesine çeviriyorum. Ha, kim? Günümüz alfabesine çevirdikten sonra bu kelimedeki kök harfleri bulacağım. Kök harfleri bulmak için zait harfleri bundan ne yapacağım? Atacağım ki üç harfe dönüşsün diye. üç harf neydi? Bizim zaten asli harflerimizdi. Bir önceki videodan hatırlayın. Asli harflerimizdi. Peki asli harfleri bulmak için ne yapıyorduk? Zait, fazlalık olan harfleri ne yapıyorduk? Atıyorduk. Attım. Uzun ünlüler her zaman fazlalıktır. Diğer dersten hatırlayın. Ve ünlüler her zaman fazlalıktır. Peki bunları attıktan sonra üç parçaya indire, indirgedim mi? Evet, bakıyorum. bir, iki, üç harfe getirdim. Bunu getirdikten sonra bu harflerin yerine, burası, bu nokta çok önemli. Asli harflerin yerine ne yazıyorum? F, A, L getiriyorum. Tekrar bu kelimeyi yazıyorum. Hakim. Asli harflerim neydi? H, K, M. Bunun yerine ne getiriyorum? F, A, L kalıbını getiriyorum. Peki H yerine ne getirdim? F getirdim. Sırasıyla hep böyle olacak. İkinci asli harfim yerine ayın getiriyorum. Ayın. Önceki derslerimizi hatırlayın. Ayının işareti neydi? Şöyle bir C gibi bir işaretti. Daha sonra bu L'yi getiriyorum. Bunu getirdikten sonra, bunu getirdikten sonra vezni bulmak için, vezni tamamlayabilmek için ne yapacağım? Önceden atmış olduğum zait harfleri, şu A ile i'yi tekrardan getiriyorum. Yani filmi tekrar başa seriyorum. Getirdim Fa, daha sonra i'yi tekrar indirdim. O zaman sonuç olarak benim kalıbım ne oldu? Fail denen bir kalıp oldu. İşte bu görünen şekle biz ne diyoruz?
Bu kelimenin vezni diyoruz, vezin diyoruz. O zaman şöyle bir yorum yap- yapıyorum. Hakim kelimesinin vezni neymiş? Failmiş. Hakim kelimesinin vezni fail. Bir de burada şu noktayı dikkatinizi çekmek istiyorum. Şu noktaya dikkatinizi çekmek istiyorum. Kulak çok önemli diyordum ya önceki videolarda. Bakın hakim, fail, hakim, fail. Bakın sanki sıvıları biz bir kaba boşalttığımız zaman o sıvı o kabın şeklini alır ya. Kesinlikle veznimiz de kelimenin şeklini alması lazım. Şuradaki veznimiz, şuradaki veznimiz bu kelimenin ses olarak şeklini alması lazım. Hakim, fail. Bu böyle. O zaman diğer sayfaya geçiyoruz. Zaten bu dersin sonunda neler yapacağız? Bazı e, alıştırmalar yapınca vezin konusunu çözmüş olacaksınız arkadaşlar. Burada anlattığım şeyleri ne yapmış? E, kitabımızda az önce anlattığım şeylerin hepsini ne yapmış? Özetlemiş. Bunları geçiyorum. Hani yerine F A L gelir ya. Bunları geçirelim. Mesela burada kitabımızda bir örnek vermiş. Bu örnekte ne yazıyormuş? İkram. Biz sürecimizi kendimiz işlettirelim. Önce ne yapıyorduk? Önce kelimenin Osmanlı Türkçesiyle yazımını şöyle buraya bir yazalım. İkram. İkram. Bunu okuduk. Hemen günümüz alfabesine çeviriyorum. İk, ikram. Neden böyle abartarak ram diyorum? Çünkü burada ne var? Elif var. İkram. Peki Latin alfabesini yazdıktan sonra ne yapıyoruz? Bunun kök harflerini bulacağız. Kök harflerini bulmak için ne yapıyoruz? Hemen kesinlikle uzun ünlüler zaittir. Yani zait harfleri atıyoruz. Fa, fazlalık olan harfleri. Uzun ünlüler her zaman zaittir. Ünlüler her zaman zaittir. Baktım kaç harfe düştü? bir, iki, üç. Çok güzel. bir, iki, üç harfe kadar ne yaptım? Ben bunu indirgedim. Bu şey, bunu yaptıktan sonra yapmamız gereken hareket ne? Birinci harfin yerine F, ikinci harfin yerine A, üçüncü harfin yerine L yazıyorum. O zaman şuraya ikramı tekrar aldım. İkram. Birinci harfin yerine ne geldi? F. Şurayı sileyim. Birinci harfim K'ydi ya. Birinci harfimin yerine ne geldi? F. İkinci harfim R idi. A geldi. Üçüncü harfim asli harfin yerine de L geldi. Bundan sonra yapmamız gereken ne? Attığım zait harfleri tekrardan yerleştiriyorum ki ne ortaya çıksın? Veznim ortaya çıksın. İf'al.
O zaman ikram kelimesinin vezni neymiş? İf'al veznidir. Peki kulak uyuyor mu? İf'al. Okuyayım. İkram, İf'al, ikram aynı su gibi. Sular da içine konduğu kabın şeklini aldığı gibi kelimemizde veznin şeklini alır. Ne eksik ne fazla. Birebir. Bu bölümü çok önemsiyorum. Lütfen burayı gerekirse videoyu durdurup kelimeler üzerinde yavaş yavaş bir kuyumcu titizliğiyle çalışarak bu bölümü izlemenizi istiyorum. Burası çok önemli çünkü. Bu kelimelerin ne demiş? Vezinlerini bulun demiş. Vezinlerini bulunuz. Peki vezinlerini bulmamız için en başta yapmamız gereken neydi? Osmanlı Türkçesinde yazılmış olan bu kelimeyi okumak. Mechul zaten Latin alfabesine çevrilmiş. Peki meçhul kelimesini önce ne yapacağım? Asli harflerini bulacağım. Asli harflerini bulmak için nere, neleri atacağım? Zait harfleri atacağım. Zait harfler bir. Uzun ünlüler kesinlikle zaittir. Bunu attım. Ünlüler kesinlikle zaittir. E bunu da attım. Bakalım kaç harfe düştü? M, C, H, L. dört harf. Demek ki bir tane daha atmam lazım. Kaça kadar düşürmemiz lazım? üçe kadar. Değerli arkadaşlar bunu unutmayacağız. Kelime başında gelen M yüzde doksan zaittir. O zaman bunu attım. Geriye ne kaldı? Bunun kökü C, H, L kaldı. O zaman meçhul kelimesini şuraya bir daha yazıyorum. Siyah kalemimle mechul dedim. Neleri attım? E'yi attım. Uzun U'yu attım. Baştaki M'yi attım. Geriye ne kaldı? C, H, L. Bunun yerine ne yazacağım? F, A, L yazdıktan sonra tekrar başa dönüyorum. Yani attığım zait harfleri tekrar getiriyorum. Ama asli harflerin yerine F, A, L yazarak getiriyorum. Mef, ul. Mef'ul. Görünsün diye şuraya yazalım. Mef'ul. Mechul. Bakın tekrardan ne yaptım? Başa döndüm. Devam edelim diğer kelimeyle. Burada kudret diye bir kelimemiz var. Kudret kelimesinin kök harflerini bulacağız. Önce asli harflerini bulacağız. Asli harflerini bulmak için bir.
Ne yapıyoruz? Ünlüleri atıyoruz. Attım, attım. Kaç harfe düştü? dört harf. Demek ki bir tane daha çıkarmam lazım. Bunu da unutmayacağız. Kelime sonundaki T yüzde doksan nedir? Zaittir. O zaman kelime sonundaki T'yi de attım. Geriye ne kaldı? K, D, R. Onun yerine ne yazıyorum? F, A, L yazacağım. O zaman kudreti şuraya büyükçe yazıyorum. Kudret. Kudret yazdım. Uzun ünlüleri attım. Ünlüleri attım. Sondaki T'yi attım. Şu K, D, R yerine ne yazacağım? F, A, L. Bunu yazdıktan sonra zaitleri tekrar getiriyorum. Getirdikten sonra da asli harflerin yerine artık asli harfleri yazmıyorum. Neyi yazıyorum? F, A, L'yi yazıyorum. O zaman başlıyorum. Fulet, fulet, kudret, fulet, kudret, fulet. Peki. Devam edelim. Burada bir kelimemiz var. Neymiş bu? İstical. İstical. O zaman başlıyorum çıkarmaya. Önce uzun ünlüleri ne yapayım? Atayım. Attım. Ünlüleri ne yaptım? Attım. Attım. Ama başta bir S T var. Bunu unutmayın. Bir önceki videoya hep gönderme yapacağım. Çünkü bu kalıpları biz gördük. Bir önceki videoyu izleyip daha sonra bunu izlemeniz daha iyi olur. İst grubundan bu. İst grubundan bir kelime olduğu için istical diyor ya, istle başlıyor. İstin tamamını atarım. Bunların hepsi zaittir arkadaşlar. Çünkü bu ist grubundandır. İstical, istikbal, istikrar gibi. Attıktan sonra bakıyorum kaç tane harfa düşürdüm ben bunu. Ayın, bakın burada da bir harf var. C ve L. Şuraya büyükçe yazıyor, yazıyorum siyah kalemle daha iyi anlaşılsın diye. İs, ti, cal. O zaman ist grubu harfleri kesinlikle ne yaptım? Attım. İ'yi de attım. Uzun ünlüyü de attım. Geriye ne kaldı? Ayın kaldı, C kaldı ve L kaldı. Bunun yerine ne yazacağım? F, A, L yazacağım ve ist grubunu tekrar getireceğim. Hemen yazıyorum. Yerine ne yazıyorum? F, A, L. O zaman kelimem ne oldu? Kelimem ne oldu? İs, tif, al. İstifal, istical. O acele kelimesinin kök yerine ne yazdım? Feale yazdım ve kelimenin veznini buldum. Vezin bu şekilde.
Diğer kelimeye bakalım. Bunları böyle birer birer yapacağız ki anlayabilirsiniz. Tesadüf, tesadüf. O zaman önce ne yapıyorum? Kelimenin kök harflerini bulacağım. Kök harflerini bulmak için Latin alfabesiyle önce bir yazıyorum. Tesadüf. Yazdım mı? Yazdım. Öncelikle nereleri, neleri atarız? Ünlüleri atarız. Attım. Uzun ünlüleri de atarız. Baktım üçe düşürmedim ya. Peki kelime başındaki T genellikle neydi? Zaitti, fazlalıktı. Hadi bunu da attım. Geriye ne kaldı? S, D, F. Bunun yerine hangi harfleri getireceğim? F, A, L. Getirdikten sonra tekrardan zait harfleri çıkardığım zait harfleri tekrar ekleyeceğim. Ama asli harflerin yerine F, A, L olmak kaydıyla. Tesadüf ne olacak o zaman? Tefaul olacak. Bak tesadüf, tefaul birebir benziyor. O zaman onu da bu şekilde işaretlemiş olalım. Diğer kelimemize bakıyoruz. Neymiş bu? Tefekkür. Tefekkür. Hadi bakalım. Öncelikle Latin alfabesiyle şöyle büyükçe yazıyorum. Tefekkür. Tefekkür. Asli harflerini bulmak için zait harfleri atmam lazım. Zait harfler bir. Ünlüler kesinlikle atılır. Ünlüleri attım. Şeddelerden bir tanesi ne yapılır? Atılır. Attım. Son baştaki T neydi? Baştaki T genellikle zaitti. Hadi onu da attım. Kaça düşürdüm? Bakın F, K, R. Fikir. Tek üçlüye düşürdüm. Daha sonra bu F, F, K, R'nin yerine ne hangi harfleri getireceğim? Vezin harflerini getireceğim. F, A, L getirdikten sonra tekrardan zait harfleri getireceğim. Ancak asli harflerin yerine F, A, L getirmiş olarak. Hemen tefekkür kelimesinin vezni nedir o zaman? Tefauldür. Tefaul. Bu fa F de olabilir. O kafanızı karıştırmasın. Diğer kelimeye başlayalım. Diğer kelimemiz neymiş? Deveran. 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 Önce ne yapıyorum? Latin alfabesiyle yazıyorum. Yazıyorum. D, V, Ran. Yazdım. Bunu yazdıktan sonra ne yapacağım? Kök harflerini bulacağım vezni bulmak için. Kök harflerini bulmak için kesinlikle ünlüleri atarım. Bununla beraber uzun ünlüleri de atarım. Ne? N var ya, Niğde'nin N'si. Kelimenin sonunda olduğu zaman kesinlikle zaittir. Geriye ne kaldı? D, V, R. Bunun yerine ne yazacağım? F, A, L. Yazdıktan sonra şunun işaretini şuraya alıyorum. Bunu yazdıktan sonra Tekrardan attığım zaitleri yerine getireceğim. Ancak asli harflerin yerine artık D V R değil, yerine ne getireceğim? F A L getireceğim. O zaman bunun vezni ne olmuş oluyor? Faalan, faalan veya faalan de olabilir. A E'ye dönüşebilir, o kafanızı karıştırmasın. Diğer kelimeye başlıyoruz. Diğer kelimemiz neymiş? Kitabet. Önce ne yapıyorum? Vezni bulmak için günümüz alfabesinde yazıyorum. Ki, ta, bet yazdım. Üç harfe düşürmem lazım ben bunu. Üç harfe düşürmek için başlıyorum. Ünlüler atılır. Ünlüleri attım. Uzun ünlüler atılır. Onu da attım. Kelime sonundaki T yüzde doksan zaittir. Onu da attım. Geriye ne kaldı? F, A, L, K, T, B. Yerine ne yazıyorum? F, A, L. Peki bunun vezni ne olarak gelir? Faalet. Özür dilerim. Kitabet dedi ya. Fialet. Fialet. Kitabet. Fialet. Tamam mı arkadaşlar? Bu şekilde. Diğer kelimemize geçelim. Diğer kelimemiz neymiş? Şehadet. Şehadet. Ben de hemen günümüz imlasına çeviriyorum. Şehadet. Çevirdim. Peki öncelikle veznini bulmak için kök harflerini bulmam lazım. Kök harflerini bulmak için ünlüleri atarım bir. Uzun ünlüleri atarım iki. Kelime sonundaki T'yi atarım üç. Kaç tane harf kaldı? Ş, H, D. Bakın üç harfe düşürdüm. üç harfe düşürdükten sonra bunların sırasıyla altına ne getiriyorum? F, A yani ayın ve sonunda L, D'ye de L getirdim. Daha sonra attığım zait harfleri tekrardan yazıyorum. Tekrardan yazdığım zaman yerine ne olacak artık? F, A, L. Bakın şehadet, fealet. Kulağa da uygun. Evet. Diğer kelimemiz okuyorum. Gufran. Gufran. Abartarak söylüyorum ki kulak oluşsun diye. Böyle bir kelime gördüm. Önce ne yapıyorum? Günümüz alfabesine çeviriyorum. Gufran. Kelimenin veznini bulmak için ne yapıyoruz? Öncelikle ünlüleri atıyorum. Uzun ünlüleri atıyorum ve kelime sonundaki N yüzde doksan zaittir attım. Geriye ne kaldı? Kök harfler kaldı. G, F, R. G, F, R'nin yerine ne yazıyorum? F, A, L yazdım. Gufran. O zaman ne oldu? Fu'lan. Fu'lan. Bakın gufran. Fu'lan. Kulağımıza da ne? Uygun.
Diğer kelimeye bakıyoruz. Diğer kelimemiz neymiş? Gaybubet. Gaybubet. Önce günümüz imlasında yazıyorum. Şurayı bir silmek istiyorum. Şu aşağıyı. Şurayı yetsin diye. Evet. Gaybubet. Gaybubet. Başlayalım. üç harf bulana kadar atacağız. Peki bunu hangi mantığa göre atacağız? bir. Ünlüler kesinlikle atılır. Attım. Uzun ünlüler kesinlikle atılır. Attım. Geride ne kaldı? Son T. Sonradan gelmişse bu da atılır. bir, iki, üç, dört. Çok istisna olan kelimelerden biridir arkadaşlar. Kök harfi üçlüdür bunun. Yani sizin karşınıza çıkacak yani bir kelime de değildir. Bu dörtlü köklerden yani yüz sayfa görseniz bu sayfanın içerisinde bir veya iki kelime ancak çıkar dörtlü köklerden. Bu da sadece örnek olsun diye vermiş zaten. Hemen ne yazıyorum? F, A, L, L. Bakın dört oldu. Fa'lulet olur o zaman. Bunun kök harfleri de ne oldu? Vezni daha doğrusu. Fa'lulet. Bu da tamam. Diğer kelimeye geçiyoruz. Diğer kelimeye geçiyoruz. Diğer kelimemiz neymiş? Talip. Peki günümüz imlasına çevirelim o zaman. Talip. Günümüz imlasında yazalım. Talib yazdım. Veznini bulmak için en önce kök harflerini bulacağız. Kök harflerini bulmak için de ne yapacağız? Zait harfleri atacağız. Atalım bakalım hep beraber. Ünlüler zaittir. Uzun ünlüler zaittir. Geriye ne kaldı? Ta, L, B. Bakın üç harfe düşürdüm. Yerine ne yazacağım? F, A, L. Yazdıktan sonra tekrar attığım zaitleri bir daha yerine getiriyorum. O zaman talip. O zaman fail. Talip. Fail. Bunun vezni demek ki fail vezniymiş. Diğer kelimeye geçiyoruz. Diğer kelimemiz nuzul. Nuzul. Latin alfabesiyle hemen yazıyorum. Nüzul yazdım. Veznini bulmak için önce ne yapacağım? Kök harflerini bulacağım. Kök harflerini bulmak için zaitleri atıyorum. Zaitlerde de ünlüler kesinlikle zaittir. Uzun ünlüler kesinlikle zaittir. Geriye ne kaldı? N, Z, L. Evet. Hemen zaten çıktı kök harfleri. Yerine ne yazacağım? F, A, L. O zaman bunun vezni ne olmuş olacak? Fuul. Fuul. Peki bakalım kulağımıza uygun mu? Nuzul. Fuul. Evet, bu da kulağımıza uygun.
Diğer kelimeye geçiyoruz. Servet. Günümüz imlasında hemen yazıyorum. Servet. Servet. Peki veznini bulmak için ne yapacağım? Önce kök harflerini bulacağım. Kök harflerini bulmak için ne yapıyorum? Bir. Ünlüleri kesinlikle attım. Kelime sonunda gelen T yüzde doksan nedir? Zaittir. Onu da attım. Geriye ne kaldı? S, R, V. F, A, L. Sıralamam hiç değişmiyor. O zaman servet. Veznim ne olacak? Falet. Bu A, E olabilir. Bu aklınızı karıştırmasın. Yani şu A. Neden burada servet değil de fe'let deseydim olmaz mıydı? Hayır. Bu kalın olduğu için A'ya döndü. O sizin aklınızı karıştırmasın. Servet, fa'let. Evet. Diğer kelimeye geçiyoruz. Diğer kelimemiz neymiş? Sual. Ben de günümüz imlasında hemen yazıyorum. Sual. Sual. Bu hemzedir zaten. Hemze olarak yazdım. Sual. Peki veznini bulmak için önce ne yapıyorum? Kök harflerini bulmam lazım. Kök harflerini bulmak için bir, kesinlikle ünlüleri atarım. Uzun ünlüleri atarım. Bakalım kaça düşürdüm? bir. Şurada bir harftir. Hemzedir. bir, iki, üç. F, A, L yazıyorum yerine. F, A, L. O zaman bunun vezni ne olmuş olacak? Fual. Fual. Peki bakalım kulağa uygun mu? Sual. Fual. Bu da kulağa uygun. Ve son kelimemiz. Bunu da çözeceğiz ve bu videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Kelimemiz neymiş? Suhnet diye bir kelime. Önce günümüz imlasında ne yapıyorum? Yazıyorum. Suhnet. Suhnet. Yazdım. Yazdıktan sonra veznini bulmak için zait harfleri atacağım. Yani asli harfleri bulacağım. Ünlüleri attım. Sondaki T kesinlikle za- zaittir. Bak geriye ne kaldı? S, H, N. Bitti. Kökünü bulmuşum demek ki. Yerine ne yazacağım? F, A, L. Suhnet. Ne oldu o zaman? Fulet oldu. Evet. Değerli arkadaşlar, vezin konusu böyleydi. Bu konuyla ilgili şimdi özellikle bu tabloyla ilgili olan anlamadığınız bir yer varsa, çözemediğiniz bir durum varsa lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Herkese başarılar diliyorum. Allah'a emanet olunuz.